Herkese merhaba, ben Polat. Bugünkü videomda yeni şey arkadaşlar, Bandicem ayarlarında mesela işte kaç saat video çekmek istiyorsunuz, onu yani göstereceğim. Ondan sonra mesela işte birkaç ayar. Şimdi en başta buradan başlayalım. Buralara geçin. Buraya dokunmayın bir arkadaşlar. Yani şuradaki tek şu 3 noktaya geldiğinizde videoların nereye gelmesi yani bağlı. İyi. Ben masaüstünü seçeyim. Videoda böyle bir şey var. Başlat, durdur. F12'ye bastığınızda başla ve durdur olur. Duraklattığınızda P'ye basacaksınız. Mesela arkadaşlar ben bir durdurayım. Bakın arkadaşlar şu an durmuştu. Geldim. Ondan sonra fare efekti var arkadaşlar. Böyle tıkladığınızda şu gördüğünüz kırmızı veya mavi şey çıkıyor. Ondan sonra görüntü arkadaşlar. Bunu geçin. Bilgiyi de geçin. Yani zaten bu kadar oluyor arkadaşlar. Mikrofon ayarını söyleyemiyorum yani. Onda videolardan bakabilirsiniz. Bir dahaki ve bu arada arkadaşlar linkini atarım ama Bandisem'in bir dahaki bölümümüzde görüşürüz. Ay, iyi dakika bir şey bakayım. Bir dahaki bölümümüzde görüşürüz.